Merhabalar, KANZ nem kontrollü, uzaktan kumandalı dijital buhar makinesini birlikte inceliyoruz.
Belirlemiş olduğunuz nem oranına ulaşıncaya kadar otomatik olarak çalışma özelliğine sahiptir. Belirlemiş olduğunuz zaman süresince çalışır, belirlenen sürede otomatik olarak kapanır. Üstten dolum özelliği ile kolayca dolum yapabilir. Geniş kapakları sayesinde cihazı kolayca temizleyebilirsiniz. Makineye özel tasarlanmış uzaktan kumanda tüm özellikleri kontrol edebilme imkanı sağlar. Geliştirilmiş otomatik sabit nem sistemine sahiptir. Dijital ekran üzerindeki nem göstergesi odadaki güncel nem oranını takip etmenizi sağlar. 4 litre tank kapasitesi ile tek dolumda gün boyu nemlendirme olanağı sunar. 360 derece dönen başlık sayesinde buhar istediğiniz her alana kolayca ulaşabilir. Bebeğinizin odasında, evde ve ofiste her alanda kullanıma uygundur. 35 metrekare alanda bile kapılar kapalı olduğunda etkin nemlendirme özelliğine sahiptir. Yoğun buharlandırma sayesinde zeminler her zaman kuru kalır. 200 ml saat buhar çıkışı gücü ile etkin bir nemlendirmeye sahiptir. Saydam penceresi ile kalan su miktarını kolayca kontrol edebilirsiniz. Geniş etki alanı ile en büyük odalarda dahi hızlı nemlendirme sağlar. Ultra sessiz çalışma prensibi ile konforunuzu destekler. Portatif yapısı sayesinde istediğiniz tüm mekanlara kolaylıkla taşıyabilirsiniz. Düşük enerji sarfiyatı sayesinde elektrik tasarrufu sağlar. Kireç önleyici filtreleme daha kaliteli bir nem oluşumunu sağlar. 3 farklı nemlendirme seviyesiyle istenilen nem gücünü kontrol edebilme imkanı sunar. Alman mühendisleri
Ile tasarlanmış ve
KANZ markasına özel tesislerde üretilmiştir.
ürünlerimize satış noktalarımızdan ve online mağazalardan ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.